Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu dersimizde namazdan sonra okunan lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi kelimelerinin manalarını anlamaya çalışacağız. Evet, lehül mülkü yani mülk umumen onundur. Sen hem onun mülküsün hem memlukusun, kölesisin. Hem mülkünde çalışıyorsun. Şu kelime şöyle şifalı bir müjde veriyor ve diyor: Ey insan! Sen kendini kendine malik sayma. Çünkü sen kendini idare edemezsin. O yük ağırdır. Kendi başına muhafaza edemezsin. Belalardan sakınıp levazımatını yerine getiremezsin. Belalardan sakınıp ihtiyaçlarını yerine getiremezsin. Öyleyse beyhude ızdıraba düşüp zahmet çekme. Beyhude ızdıraba düşüp zahmet çekme. Mülk başkasınındır. O malik hem kadirdir hem rahimdir. Kudretine istinad et. Rahmetini itham etme. Kederi bırak, keyfini çek. Zahmeti at, safayı bul. Hem der ki, manen sevdiğin ve alakadar olduğun şu manen sevdiğin ve alakadar olduğun ve perişaniyetinden müteessir olduğun, üzüldüğün ve ıslah edemediğin şu kainat bir kadir rahimin mülküdür. Sonsuz kudret ve sınırsız merhamet sahibinin mülküdür. Mülkü sahibine teslim et. Ona bırak. Cefasını değil, safasını çek. O hem hakimdir, hem rahimdir. Hem hakimdir, hem rahimdir. Mülkünde istediği gibi tasarruf eder, çevirir. Dehşet aldığın zaman İbrahim Hakkı gibi de Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. De pencerelerden seyret, işlerine girme.
Lehül hamdü, yani hamd ve sena ve medih, övgü ve nimet ona mahsustur. Ona layıktır. Demek nimetler O'nundur ve onun hazinesinden çıkar. Hazine ise daimidir. İşte şu kelime şöyle müjde verip diyor ki, ey insan, nimetin zevalinden, yokluğundan elem çekme. Çünkü rahmet hazinesi tükenmez ve lezzetin zevalini gideceğini düşünüp o elemden, kaygıdan feryat etme. Çünkü o nimet meyvesi bir rahmeti binihayenin semeresidir. Sonsuz rahmet sahibinin meyvesidir. Ağacı baki ise meyve gitse de yerine gelen var. Nimetin lezzeti içinde o lezzetten 100 derece daha ziyade lezzetli bir iltifat-ı rahmeti hamd ile düşünüp lezzeti birden 100 dereceye 100 derece yapabilirsin. Nimetin lezzeti içinde o lezzetten 100 derece daha ziyade lezzetli bir iltifat-ı rahmeti hamd ile düşünüp lezzeti binden 100 derece, 100 derece, birden 100 derece yapabilirsin. Lezzeti birden 100 derece yapabilirsin. Nasıl ki bir padişah-ı zişanın, şanlı bir padişahın sana hediye ettiği bir elma lezzeti içinde 100 belki 1000 elmanın lezzetinin fevkinde, üstünde bir iltifat-ı şahane lezzetini sana ihsas ve ihsan eder. Hissettirip lütfeder. Öyle de lehül hamdu kelimesiyle, yani hamd ve şükür ile, yani nimetten inamı, nimeti vereni hissetmekle, yani mün'imi tanımakla ve inamını, nimetlerini düşünmekle, yani onun rahmetinin iltifatını ve şefkatinin teveccühünü ve inamın devamını düşünmekle nimetten bir derece daha ziyade manevi bir lezzet kapısını sana açar. Yuhyi, yani hayatı veren odur ve hayatı rızık ile idame eden de odur.
Ve levazımat-ı hayatı ishar eden, hayatın ihtiyaçlarını ishar eden, hazırlayan yine O'dur. Ve hayatın âli gayeleri ona aittir ve mühim neticeleri ona bakar. %99 meyvesi O'nundur. İşte şu kelime şöyle fani ve aciz beşere, fani ve aciz beşere nida eder, seslenir, müjde verir ve der: Ey insan! Hayatın ağır tekalifini, yükümlülüğünü, sorumluluğunu omuzuna alıp zahmet çekme. Hayatın fenasını düşünüp, yok olacağını düşünüp hüzne düşme. Yalnız dünyevi, ehemmiyetsiz meyvelerini görüp dünyaya gelişinden pişmanlık gösterme. Belki o sefine-i vücudundaki, vücut gemindeki hayat makinesi Hayy Kayyum'a aittir. Her zaman var olan, yani ezeli ve ebedi olan Allah'a aittir. Masarif ve levazımatını, masraflarını, harcamalarını ve ihtiyaçlarını O tedarik eder. Ve o hayatın pek kesretli, pek çok gayeleri ve neticeleri var. Ona aittir. Sen o gemide bir dümenci neferisin. Sen o gemide bir dümenci neferisin. Evet, hayat bir deniz, sen de bu denizde çalkalanan bir gemisin. Sakın unutma, kaptan değil, bir dümenci neferisin. Bir dümenci askerisin, bir ersin. Vazifeni güzel gör, ücretini al, keyfine bak. O hayat sefinesi, hayat gemisi ne kadar kıymetli olduğunu ve ne kadar güzel faydalar verdiğini ve o sefine sahibi zatın ne kadar kerim ve rahim olduğunu düşün. Mesrur, mesrur ol ve şükret. Ve anla ki vazifeni istikametle yaptığın vakit o sefinenin verdiği bütün netaic bir cihette, bütün neticeler bir cihette senin defteri amaline geçer. Sana bir hayatı bakiyeyi temin eder. Seni ebedi ihya eder. Yaşadığı yaşatır ve abad eder. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma selavat.